Bugün bu çalıştığım firmadaki son günüm. Yaklaşık bir üç aydır bu firmadaydım. Sürekli yerden ısıtmalı kalorifer tesisatı yaptık. Çok şey öğrendim. Şimdi önümüzdeki haftadan itibaren başka bir firmaya gitmem lazım. Benim sorumlum yeni bir firma bulması lazım. Bulmuş olması lazım da bugün bana haber vermiş olması lazım. Bilmiyorum. Maillere bakacağım. Ya bugün mail atar veya telefon eder, haber verir. Bu firmayla olan bağımı da böylece bitirmiş oldum. Birinci firma çok kısa sürdü. İşte bildiğiniz gibi iki üç gün sürdü. Sonra kolpacılık yaptı. Bu firma uzun sürdü. üç ay sürdü. Bunda da kolpacılık yapan bir herif çıktı. Asıl böyle inşaatın sorumlusu tatile gitti. Tatile gider gitmez tabii ki firmanın sahibi, asıl patron gelip kontrol etmeye başladı. Çalışanlardan birkaç tanesi de böyle korkak tırsak ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Tabii ben kiralık tekniker olduğum için yaptıkları bütün hataları benim üstüme yıktılar. Hepsini, hepsini. Patron onları ezdikçe onlar da bütün hataları benim üstüme yıktılar ya. <laughs> Fakat patron da onların ne kadar gerizekalı tipler olduğunu bildiği için benimle hiç muhatap bile olmadı yani. Direkt onları ezmeye devam etti. Onlar da çene yapmaya devam ettiler. Ben yaptığım işe devam ettim. Bana kimse dokunmadı yani. Bu sürekli yaptıkları pislikleri benim üzerime yıkmaya çalışan hıyar ağaları bu sefer Polonyalı. Polonya'nın gerizekalıları. Sen niye karşılık vermedin diyeceksiniz. Adamlar özürlü. Birisi şeker hastası. Öbürünün başka bir özürü var. Eşit durumda değiliz. Anlıyor musun? Şimdi ben onları şikayet edip kötü duruma soktuğumda adamlar belki bu işten atılırlarsa adamlar özürlü yani. Anlatabildim mi? Şimdi korkuyorlar patron onları atacak diye. Bir de Polonyalılar. Polonya'da da biliyorsunuz bizim memleket gibi. Özürlü mözürlü dinlemiyorlar. İşten kovuyorlar. Kovuldun mu adamlar da aç kalıyor. Şimdi aynı durum burada da olacak zannediyorlar. O yüzden acayip tırsaklar. Acayip yani. Bu tırsaklıkları yüzünden zaten hiçbir boku beceremiyorlar. Bir de ben geldim. Yani bilirsiniz işte abi, birisi hayatında büyük bir problem olduğu zaman o problemi başkalarının üzerine yıkmayı ister. Eziklikten geliyor yani. Ezik yani adam Almanya'ya karşı ezik. Sonuçta her şey ortada olduğu için ben de hiçbir adama eyvallah olmayan bir tip olduğum için bana işlemedi. Ben işime devam ettim. O da ayıptır söylemesi göt olduğuyla kaldı. Bu firmadan çıksam ertesi gün başka firmadayım zaten. İşsiz kalmam yani. Ama o işsiz kalabilir diye düşünüyor. İşsiz kalsa bile eğer Alman vatandaşlığı varsa, ki demek ki Alman vatandaşlığı yok. Hala Polonya vatandaşı olduğu için korkuyor. İşsiz kalırsa, Polonya vatandaşıysa devlet ona işsizlik maaşı vermeyebilir veya herhangi bir saçma bir sabıkası varsa Benim öyle şeylerim olmadığı için benim kimseden korkum yok. Kimsenin eyvallahım da yok. O yüzden öyle takılıyorum yani, istediği suçu benim üstüme yığabilir. Sorun değil. O yüzden bir şey yapmadım yani. Sonuçta ben kiralık teknikerim. O burada kalıp devam etmek zorunda. Sıkıntı onunla beraber burada kalan adamlara. Çünkü adam sürekli bir yerlerden patlıyor. Sürekli bir şeyleri yanlış yapıyor. Ben hem sürekli hata yapmıyorum hem de basıp gideceğim yani. <laughs> Bu hıyarların ortamından gideceğim. Bugün de son gün işte. Gene de şimdi ortalama olarak bu firma çok iyi bir firmaydı. Bu arada görüyorsunuz üstümde mont, kafada bere, hava on üç derece, on iki derece. Bugün en fazla yirmi üç dereceye çıkacak. yirmi üç dereceye çıkacak da yani öğlen bir yirmi üç derece oluyor. Ondan sonra gene buz gibi. Bazı yerlerde kaloriferler yanmaya başladı. Yani o derece nasıl bir mevsimse yani. Böyle yani durum. Ben şimdi gideyim son iş günüme gireyim. Güzel oldu, memnunum bu işlerden. Bu firmanın da defterini dürdük bu şekilde. Bir firma daha tanımış olduk. Gelecekte tekrar böyle iş arama gibi bir problemim olduğunda bu firmaya gelebilir. Zeitarbeit işlerinin de bu yönü de güzel. Bir sürü firma tanıyorsun, bir sürü adam tanıyorsun. Bütün bu saçma sapan insanlara ve olaylara rağmen çevren gelişiyor ve günün birinde sana lazım olabiliyor ve ummadığın zaman da ummadığın yerden böyle bir çat diye bir teklif alıyorsun. Süper oluyor, süper. Bakalım, umarım bir sonraki firmada Bonn içinde olur. Fazla yol çekmek istemiyorum yani. Yoksa sorun değil de yani sabah kalk, arabaya bin, işte trafikte bekle, geç kalma problemi, stresi falan yaşamak istemiyorum yani. Yakında olsun böyle yine ben rahat rahat gideyim istiyorum. Bu iş çok iyi. Çok iyiydi yani bu firmanın yeri. Hadi ben şimdi gideyim, son günüme gireyim. Bugün de kebap bugün olacak. Bir problem çıkmazsa güzel geçecek yani. Zaten cuma günü yarım gün. Birkaç saat çalışacağım, ondan sonra tekrar evdeyim yani. beş saat, beş buçuk saat çalışacağım. Onun da çoğu kebap olacak. Çünkü işleri zaten hallettik bile.
Balıkçı amcalar dışarıda. İş başında. Sabahın köründe. Saat kaç biliyor musunuz? Saat altı. Yeni çalıştığım firma on kilometre Köln'e doğru. O yüzden sabahın köründe daha hava aydınlanmadan dışarıya çıkıyorum. on kilometre bisiklete biniyorum. Firmaya gidiyorum. Akşam da on kilometre geri dönüyorum. Güzel spor oluyor. Burada nehirin üstünde evler var. Yüzen evler. İnsanlar bu yüzen evlerde yaşıyor bu bölgede. Çok ilginç. İlk defa görüyorum ben de. Baksanıza. Bayağı bildiğin ev. Burada da dün denize giriyordu çocuklar. Burada da böyle ufak plaj gibi bir şey var. Şu denize giriyorlar mı dedim. İşte nehire giriyorlar, anlayın ya. İleride daha fazla yüzen ev var. İleride daha fazla tekne var. Şu sağ tarafta ada.
Ren Nehri üzerinde bir ada. Bu tarafa köprü var mı bilmiyorum ama yakında öğrenirim. Hoşuma gitti bu. Bunun bu köşesi hoşuma gitti. Şimdi şuradan yukarı doğru gideceğim ve yeni firmama ulaşacağım. Biraz şehir trafiğine gireceğim. Buraya kadarki kısım güzeldi. Hep sahilden. beş altı kilometre böyle sahilden gidiyorum. Ondan sonra dört beş kilometre şehrin içinden gidiyorum. Firmadayım. Gençler selamlar. Ne var ne yok, nasıl gidiyor? Bu bana yeni verilen firma arabası. Şimdi firmaya gidiyorum tekrar. Çünkü alet edevat takımı geldi bana. Şef bana her şeyin en yenisinden ısmarlıyor. Aynı dediğim gibi yani sizin bir, bir işte çalışabilmeniz için size alet, edevat, kıyafet her şey veriliyor. İş de bulunuyor size. Siz de bunları değerlendirmeniz lazım. Anlatabildim mi? Bunları değerlendirmek için de belli sertifikaları almanız lazım. Belli diplomaları almanız lazım. Bunlara ulaşmak da öyle çok ahım şahım şeyler değil. Yani bunları Almanya'da yapmanız lazım sadece, o kadar. İşte benim diplomam geçerli mi, geçerli değil mi falan filan. Ya burası çok farklı bir sistem. Diplomanız geçerli olsa bile buraya geldiğinizde sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz. Diplomanız istediği kadar geçerli olsun. Yaşayışı farklı. Yani sadece öyle siz görüntüde görüyorsunuz her şeyi ama her şey kökten farklı yani. Sizin gördüğünüz gibi falan değil. Yani şimdi yok işte yok Almanya'da işte sıra oluyormuş da millet kuyruk oluyormuş da falan filan. Tabii ki burada kuyruk oluyor. Herkes kuyruk oluyor ama yokluktan değil. Korona salgının içindeyiz ya. Korona salgının içindeyiz ve Delta versiyonundan herkes tepetaklak olmuş vaziyette. O yüzden dükkanların içerisine birer birer giriyoruz. O yüzden sıra var. Fırınların önünde sıra var. Yepyeni bir çantam var. İyiymiş. İyi, fena değil işte.
Süper. Evet, malzemelerimizi de aldık. Yeni alet çantamızı da aldık. Tekrar iş yerine dönebiliriz. Biraz da depomuzu düzenledik. Araba süper. Araba otomatik vites. Ama vites kısmı böyle vites yok yani, vites kısmında böyle küçük bir tekerlek var. O tekerleği çeviriyorsun. Vites oluyor. Her şey elektronik. Çok iyi gidiyor yalnız otobanda. Ama küçük bir alet. Araba firma arabası olarak küçük yani. Daha önceki kullandığım araba daha büyüktü. Ama fark etmez. Yalnız şu telefonu koyacak bir yer bulmam lazım. Evet, bugünkü yaptığımız işler de böyle. Duvarın içindeki tesisatı zaten önceden yapmıştık. Bu da son montaj. Evet. Şu radyoyu kapatalım da telife girmesin. Evet, arabayı aldık. Tamir takımlarımızı aldık. Fakat arabanın bakımı olması gerekiyor. Yani şimdi bana yeni veriyorlar ya arabayı. Yani tamamen cillop gibi tertemiz bakımları yapılmış bir şekilde vermeleri gerekiyor. Ona göre sigortalanıyor çünkü. Benim sigortam da ona göre oluyor. Arabanın sigortası da ona göre oluyor. O yüzden yarın sabah arabayı servise bırakacağız. Bir arkadaşım bana refakat edecek çünkü servis nerede bilmiyorum. Arabayı oraya bırakacağız. Ondan sonra onunla beraber ben geri döneceğim. Nasıl? İyi değil mi? Yani bir işe giriyorsun. Her şeyini A'dan Z'ye yeniliyorlar. Bu Zeitarbeit firması da aslında bunu teklif etmişti bana. Demişti ki sana demişti yeni kıyafet alalım. Ama böyle en kalitelisi olmaz. İşte bu Strauss Engelbert miydi neydi? Strauss Engelbert olmaz da işte orta kalite fullleyelim seni falan demişlerdi böyle. Ben demiştim benim kıyafetim var. Bir de Zeitarbeit yapıyorum, fazla kalmayacağım ben demiştim. Çünkü belli yani Zeitarbeit firmasına giriyorsun. Eğer iyiysen gittiğin firmalar sana teklif ediyor. Sen de Zeitarbeit firmasını bırakıyorsun yani. O yüzden benim için fazla masraf yapmayın demiştim ben. Onlar da okey demişti, tamam demişti. Anlamışlardı olayı. O şekilde anlaşmıştık. Şimdi burası farklı. Burası sabit firma. Adam beni uzun bir süre için istiyor. Ona göre benim üzerime yatırım yapıyor. Yani anlatabildim mi? Ona göre para veriyor, ona göre yüksek maaş veriyor, ona göre en pahalısından kıyafet alıyor, ona göre en pahalısından Werkzeug, alet edevat alıyor ve makinaları falan herif yeniliyor. Ve araba, araba da yepyeni ya. Araba kaç kilometrede? otuz dokuz bin kilometrede ya. Yepyeni yani. Bir firma arabasına göre yepyeni.
Baksanıza, yepyeni yani. Otomatik bu vites, böyle navisi var, bilgisayarı var, her bir haltı var arabanın. Süper, firma arabası olarak harika değil mi? Yalnız şu telefonu koymak için bir yer ayarlamam lazım benim. Bir tutacak falan almam lazım. Artık aksesuar maksüar alırız artık. Bisikletimi de park ettiğim benzinciden aldım. Artık arabayla takılacağız. Evet. Artık firma arabamız var. Arabayı bir temizlemek isterim aslında ama belki yarın bakımda temizlerler. O yüzden şimdilik sallayacağım. Temizlik işini sonra yaparız. O telefon şarj kablosu falan da var. Güzel güzel.